Of! Hayatım araba çalışmıyor.
Hayatım nasıl çalışmaz? Hayatım!
Aa! Hayatım geliyor. Geliyor hayatım.
Ne yapacağız? Arabayı kilitle. Kapıları kilitle.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.
Hayatım bu sesler de ne?
Bilmiyorum hayatım.
Ah! Hayatım ne oluyor? Ah, dur dur.
Bilmiyorum. Ah! Bir şeyler oldu arabaya, bir dakika.
Ya ben sana buraya girmeyelim demiştim.
Burası da neresi ki?
Ben burada arabadan inmem çok korkunç görünüyor.
Ben bir arabaya bakayım en iyisi, dur. Of ya. Ne oldu bu arabaya şimdi?
Sana dedim ya, kestirme diye geldik yola bak.
Ya ne bileyim ben bu yolun böyle olacağını.
Of çok sıcak.
Hayatım koş sen su bul, ben de arabanın başında bekleyeyim burada.
Hayatım ben bu ormanda nasıl su bulacağım?
Vardır vardır orada bak.
Of ya. Beni dinlemiyor, bir de beni yolluyor. Of hayatım ya. Ben bu ıssız ormanda nasıl su bulacağım şimdi? Kimse var mı? Ses de yok. Acaba su nerede? Aa, bir not. <gasps> Yalnız değilsin mi? Hayatım! Aa!
Bu Özlem'in sesi. Hayatım! Hayatım! Neredesin? Hayatım! Ne oldu? Niye bağırıyorsun? Neredesin?
Hayatım buradayım hayatım.
Ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Hayatım. Hayatım yine o yazı vardı. Yalnız değilsin yazıyordu.
Ne? Yalnız değilsin mi yazıyordu?
Evet evet ve ormanda bir sürü ses vardı. Lütfen buradan gidelim.
Nerede yazıyordu yalnız değilsin yazısı?
Hayatım şurada bir kağıt vardı. Bak bak karşıda görüyor musun?
Gel bakalım oraya.
Hayatım.
Arkama geç sen benim, gel.
Korkuyorum. Ya arkada biri varsa?
Neredeydi?
Hayatım şurada şurada. Şuradaki ağacın yanında.
Gel gel, sessiz ol.
Görüyor musun? Bütün ağaçlarda izler var.
Burası nasıl bir orman ya?
Bilmiyorum buraya nereden geldik ya.
Dur dur.
Hayatım sesini duyuyor musun?
Oo, çığlık sesleri geliyor.
Çabuk çabuk.
Oh.
O nota bak.
Gel gel.
İşte hayatım şurada şurada. Biraz önce bunun üstünde.
Hayatım bu boş ya, ne diyorsun, beni ne korkuttun?
Ama yalnız değilsin yazıyordu.
Yok hayatım ya, boş işte, görmüyor musun? Ne yalnız değilsin?
Hayatım lütfen burada bir şeyler oluyor. Bence hemen gidelim. Araba tamir oldu mu?
Hayır ya, arabanın su buhar atmış, görmedin mi?
Ya söyleme. Hemen gidelim. Koşarak gidelim o zaman.
Dur dur az dur ya. Nasıl gideceğiz arabaya?
Hayatım ses geliyor. Saklan. Saklan saklan saklan.
Gel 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 gel. Vaa! Şuna bak.
Aa, sessiz ol. Sessiz ol. Çok korkunç.
Oo!
Şuna bak.
Yavaş yavaş gidiyor.
Hayatım kayboldu.
Hayatım. Nereye gitti o yokken hemen çıkalım buradan.
Çıkamayız, araba çok kötü durumda.
Hayatım, o zaman hemen geldiğimiz yönden ağaçların arkasından sessiz sessiz gidelim.
Tamam hayatım, nereden gideceğiz ama?
Tamam. <gasps> Şuraya bak.
Ne oldu?
Yalnız değilsin yazıyor.
Oo!
Yalnız değilsin.
Burada diyorsun, gel gel gel.
Biraz önce de bu yazı yoktu.
Gel gel gel.
Hayatım hemen hemen şöyle gidelim. Koş. Oh ya, bizi görmedi. İyi ki buraya saklandık. Bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Etrafta böyle ateş yanıkları falan var ya. O kesin burada birilerini yaktı o yaratık.
Bu birilerini mi yaktı?
Evet. Bak. Aa, bir not daha.
Bak bak hayatım, oraya bak, orada. Bir şey yanmış orada.
Hayatım not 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 diyorum sana.
Not mu?
Hayatım almalı mıyız sence?
Alsana, ne yazıyor merak ettim ya.
Korkuyorum. Buradan çıkmak için Ulu Çınar'ın gövdesindeki ipucunu bulun.
Ulu Çınar mı? Buradan çıkmak mı?
Hayatım diyor ki kurtuluşunuz buna bağlı.
Nasıl ya?
Ulu Çınar'ı nerede bulacağız biz?
Ulu Çınar ne olabilir ki?
Bir çınar ağacıdır. Onu anladım ama gövdesini nereden bulacağız?
Biz buraya nereden geldik ya?
Of! Hayatım kaybolduk zaten. Bari Ulu Çınar'ı bulalım. Hayatım geliyor.
Dur hayatım, saklan.
Geliyor. Şşş, saklan saklan saklan.
Sessiz ol.
Eğil eğil. Biz ne yapacağız biliyor musun?
Oo.
Sessiz ol. Ee, orada dolanırken biz Ulu Çınar'ı bulacağız. Bak şuradaki ağaç var ya kocaman görünen. Muhtemelen Ulu Çınar o. Sessizce oraya gidelim. Hayatım yine yok oldu. Hayat...
Nasıl yok oldu ya?
Bilmiyorum.
Gel gel.
Ay dikkat et, dallar da çıtır çıtır ses çıkartıyor.
Sen benim arkama geç. Ulu Çınar'ı bulacağız, gel.
Hayatım şu ağaç olamaz değil mi? Şu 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 kesinlikle şu.
Hayır hayatım, o değildir ya.
Hayatım çok büyük, bakar mısın gövdesine? Hayatım çok ortada kaldık.
Sessiz ol.
Saklanalım.
Gel gel gel.
Bu çığlık sesleri de ne?
Vallahi bilmiyorum ya, ne oluyor bu ormanda?
Hayatım bizden başka biri var burada. Çabuk şu çınarın yanına gidelim. Aa, not burada. Gel gel.
İşte dur. Yavaş al. Ne yazıyor?
Hayatım.
Aa!
Buradan çıkış yok yazıyor.
Oo! Ne yapacağız şimdi?
Koş. Hayatım bizi kendi yönüne çekti. Bence tam geri kaçalım.
Gel gel.
Aa!
Gel gel hayatım. Araba orada.
Hayatım koş.
Araba orada, gel.
Ah!
Arabaya binelim, kaçalım, gel.
Çok yoruldum. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hemen çalıştır hayatım.
Of hayatım, araba çalışmıyor.
Hayatım nasıl çalışmaz? Hayatım!
Aa!
Hayatım geliyor. Geliyor hayatım.
Ne yapacağız? Arabayı kilitle. Kapıları kilitle.
Sese bak sesi. Geliyor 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 hayatım. Aşkım ne yapacağız?
Hayatım bilmiyorum. Çok korkuyorum.
Aa, şuna bakar mısın ya? Aa, hayatım.
Aa!
Aa, şuna bakar mısın ya?
<laughs> Aa!
Aa.